1960'lı yıllarda henüz gençlik yıllarındaki bir yazar 3 yıldır üzerinde çalışmakta olduğu romanıyla Cağaloğlu'na giriş yapar. Eserine çok güveniyordur. Gecesini gündüzüne katarak, terini damlatarak, alın teriyle yazmıştır adeta romanını. Arkasındadır. Girdiği her yayıncıda iştahla anlatır romanını. Ancak Cağaloğlu o zamanlar büyük bir buhranın, ekonomik çöküntünün içindedir. Gezdiği 20'ye yakın yayın evinden olumsuz dönüt alır. Gerekçeleri ise eserin Türk bir yazara ait olmasıydı. Çünkü o yıllarda Cağaloğlu'nda moda çeviri eserlerdi. Bu genç yazar biraz da sivri ve pratik zekasıyla evine gider ve roman üzerinde uzun soluklu bir çalışmaya girişir. Eserdeki mekan isimleri Londra caddelerine dönmüştür. Ahmet Johnny olmuştur, Ayşe Mary. Tabi en sonunda da kendisine de bir isim bulur. Kendine Peter Brown adını verir. Peter Brown adıyla eserini tekrar bu yazar Cağaloğlu'na tekrar götürür. Yayıncılara teker teker gösterir. İşte Peter Brown'un son çıkan kitabını çevirdim der. Yayıncılar hemen Peter Brown'u merak eder. Yahu kimdir bu Peter Brown diye sorarlar. Bizim yazar yine o pratik zekasını konuşturarak Peter Brown'u nasıl tanımazsınız diye yanıt verir. Çünkü onun için öncesinde bir özgeçmiş bile hazırlamıştır. Peter Brown Harvard Üniversitesi mezunu, ünlü bir edebiyatçı, aynı zamanda Nobel Edebiyatı ödülünü kazanmış önemli bir yazar ve aynı zamanda bilim adamıdır. Düzmece bir özgeçmiş. Yazar Peter Brown'u kısaca tanıttıktan sonra eserini, çeviri eserini yayın evine teslim eder. 2 gün içinde cevap gelir. Eser yayınlanmaya değer görülmüştür. Peter Brown o günden itibaren Türkiye'de tanınmaya başlamış ve 50 yıldır Türk edebiyatına derin bir soluk kazandırmıştır. Peter Brown, yani Aziz Nesin. Edebiyat tarihimiz bunun gibi nice örnekle doludur. Biz biraz bizim şekilciliğimizden, biraz da asıl meseleyi göz ardı etmemizden kaynaklanan bir gerçek bu. Franz Kafka, örneğin Franz Kafka ilk eserlerini yazdığında bugün milyonlarca satan eserleri, çok satanlardan düşmeyen eserleri Kafka hayattayken okunmuyordu. Hatta arkadaşları, yakın çevresi bile Kafka'yı okumuyordu. Kafka'yı yalnızlığa iten nesil, Kafka'yı yalnızlığa götüren dünya bize neler yapmazdı. Dostoyevski yaşarken ömrü hapishanelerde geçmiş bir yazar değil miydi? Dostoyevski'yi yaşarken anlayabiliyor muyduk sahi? Ya da Zweig, intihar eden Zweig. Zweig koca bir yalnızlıktan dolayı mı intihar etti? Bugün bilinmeyen bir kadının mektubunu bilmeyenimiz var mı? O kadın harbiden bilinmiyor. Zweig'i yalnızlığa iten toplum ve daha sonra onu milyonlarla buluşturan toplum yine aynı toplum değil miydi? Sabahattin Ali. Bugün Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı hepimizin kahvesinin yanına bir meze olmuş vaziyette. Her birimizin galerisinde bir Kürk Mantolu Madonna duruyor. Yalansa yalan deyin. Peki Sabahattin Ali yaşarken Kürk Mantolu Madonna'yı kaçımız okumuştur? Ya da Sabahattin Ali gerçekten bugünlerde kazandığı şöhretini doyasıya yaşayarak mı vefat etmiştir? Ya da Orhan Veli, bir belediye çukurunda hayatını kaybeden Orhan Veli'ye bugünkü şöhretiyle çok şeyler borçlu değil miyiz? Bilmem. Bir şeyin değerini o hayattayken bilmeyişimiz fıtratımızın bir özelliği belki de. Çünkü ona dokunabiliyoruz. Kendimizi onunla yarış içinde hissediyoruz. Bizim mücadelemizle onun mücadelesi kıyasıya bir rekabet içindeymiş gibi hissediyoruz. Eleştirmekten korkmamızın sebebi de bu. Bir şeyi eleştirmek istediğimizde sanki o şeyin en iyisi bizmişiz gibi, yani en iyisi olmak zorundaymışız gibi hissediyoruz. Buna gerek yok. Bir şeyi eleştirebiliriz rahatlıkla. Hiçbir şey gözetmeden. Güzellik anlayışımız, mesela güzellik anlayışımız bile farklı. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet var. O yarattığı her şeyi güzel yarattı. Bizim buradaki her şeye bakış açımız da farklı. Allah, yani bir yaratıcı var. O yarattığı her şeyin güzel olduğunu söylüyor. Ancak biz güzelliği yorumlarken bile, mesela güzel bir bu ayeti paylaşacağımız bir görsel seçerken bile estetik zevkimize uygun şeyler seçebiliyoruz. Mesela güzel bir insan resmi. Mesela göze hoş gelen bir çiçek resmi. Ya da estetik zevkimize uygun bir hayvan resmi. Bunlarla süslüyoruz bu ayetlerin altını. Oysa o yarattığı her şeyi güzel yarattığını söylüyor. Mesela bu yanımda duran resimler tamamen dikkatinizi çekmek için yanımdalar. Çünkü artık bir sözde ne söylenildiğinden ziyade onu kimin söylediğiyle ilgileniyoruz. Böyle bir toplumda söz neyi değiştirebilir ki? Sözle neyi değiştirebiliriz? Söz bizi nereye götürebilir? Çaldıran Savaşı'nı nasıl kazandık biliyor musunuz? Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i yenmek için bütün şairleri İstanbul'da divanda topluyor. Ve savaşı kazandığına dair şairlere gaza şiirleri yazdırıyor Yavuz Sultan Selim. Ve o gaza şiirleri edebiyatta üstünlük sağlayan Osmanlı'yı savaş meydanında da galip getiriyor. Sözde üstünlük kuramazsanız, sözde ilerleyemezseniz, sözde kazanamazsanız hayatın hiçbir sahasında kazanamazsınız. Biz sözü değersizleştirdik. Söz değersizleştikçe kelimelerimizin anlamı da eskidi, zayıfladı. Artık sevmek kelimesi bir karşılık bulamıyor. Özlemek, adalet, hukuk, hak hepsi sadece ağzımızdan çıkan harflerin, seslerin birer yan yana dizilmiş biçimi. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Kavram dünyamızda yoklar. Eğitim sistemini eleştirmek için en iyi okulları bitirmek zorundaymışsın gibi geliyor. Adaleti eleştirmek için hakim olmak zorundaymışsın gibi geliyor. Futbolu eleştirmek için futbolcu olman, teknik direktör olman, yorumcu olman gerekiyor. Yoksa bir hükmün yok, söylediğin sözün bir anlamı yok. Edebiyatı eleştirmen için edebiyat fakülteleri bitirmen gerekiyor. Edebiyat profesörü olman gerekiyor. Yani sanki hiçbir şey hakkında düşünmeni istemiyorlar. Sorgulamandan korkuyorlar. Böyle bir toplumda ne kadar ileriye gidebiliriz? Bu da bir soru işareti.